Çok teşekkür ediyoruz. Evet, bazı tavırlar unutulmadığı gibi bazı dizeler vardır. Kulaklardan, vicdanlardan silinmez. Onları hep birlikte hatırlama zamanı şimdi. Cumhuriyet Gazetesi'nde yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde Sesleniş köşesinde yazmış olduğu Unutma Bizi dizeleriyle Uğur Mumcu'nun sesini ve sözünü bizlere taşıyacak çok değerli bir ismi şimdi sahneye çağırma zamanı. İzmir Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmenimiz Sayın Levent Üzümcü'yü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Arabalar şırıl şırıl ışıklarıyla caddelerden geçerken bizler bir mumun ışığında bitirdik kitaplarımızı. Kendimiz gibi yaşayan binlerce yoksulun yüreğini yüreğimizde yaşayarak katıldık o büyük kavgaya. Ecelsiz öldürüldük, dövüldük, vurulduk, asıldık. Vurulduk ey halkım, unutma bizi. Yoksulluğun bükemediği bileklerimize çelik kelepçeler takıldı. İşkence hücrelerinde sabahladık kaç kez. İsteseydik diplomalarımızı mor binlikler getiren birer senet gibi kullanırdık. Mimardık, mühendistik, doktorduk, avukattık. Yazlık kışlık katlarımız, arabalarımız olurdu. Yüreğimiz işçiyle birlikte attı. Köylüyle birlikte attı. Yaşamamızın en güzel yıllarını birer taze çiçek gibi verdik topluma. Bizleri yok etmek istediler hep. Öldürüldük ey halkım. Unutma bizi. Fidan gibi genç kızlardık. Şakırdayan bir şelale gibi akardı göz bebeklerimizden. yirmi yaşlarında, yirmi bir yaşında, yirmi iki yaşında işkencecilerin acımasız ellerine terk edildik. Direndik küçücük yüreğimizle. Direndik genç kızlık gururumuzla. Tükürülesi suratlarına karşı bahar çiçekleri gibi taptaze inançlarımızı fırlattık boş birer eldiven gibi. Utanmadılar insanlıklarından, utanmadılar erkekliklerinden. Hücrelere atıldık ey halkım, unutma bizi.
Ölümcül hastaydık. Bağırsaklarımız düğümlenmişti. Hipokrat yemini etmiş doktor kimlikli işkencecilerin elinde öldürüldük acınmaksızın. Gelinliklerimizin ütüsü bozulmamıştı daha. Cezaevlerine kilitlenmiş kocalarımızın taptaze duygularına birer mezar taşı gibi savrulduk. Vicdan sustu, hukuk sustu, insanlık sustu. Göz göre göre öldürüldük ey halk. Unutma bizi. Kanserdik. Ölüm her gün bir sinsi yılan gibi dolaşıyordu derilerimize. Uydurma davalarla kapattılar hücrelere. Hastaydık. Yurt dışına gitseydik kurtulurduk belki. Bir buçuk yaşındaki kızlarımızı öksüz bırakmazdık. Önce kolumuzu omuz başından keserek yurtseverlik borcumuzun diyeti olarak fırlattık, attık önlerine. Sonra da otuz iki yaşında bırakıp gittik bu dünyayı ecelsiz. Öldürüldük. Ey halkım, unutma bizi. Giresun'daki yoksul köylüler sizin için öldük. Ege'deki tütün işçileri sizin için öldük. Doğudaki topraksız köylüler sizin için öldük. İstanbul'daki, Ankara'daki işçiler sizin için öldük. Adana'da paramparça elleriyle ak pamuk toplayan işçiler sizin için öldük. Vurulduk, asıldık, öldürüldük ey halkım, unutma bizi. Bağımsızlık Mustafa Kemal'den armağandı bize. Emperyalizmin ahtapot kollarına teslim edilen ülkemizin bağımsızlığı için kan döktük sokaklara. Mezar taşlarımıza basa basa devleti yönetenler gizli emirlerle başlarımızı ezmek, kanlarımızı emmek istediler. Amerikan üsleri kaldırılsın istedik. Sokak ortasında sorgusuz sualsiz vurdular bizi. yirmi iki yaşlarındaydık öldürüldüğümüzde ey halkım unutma bizi. Yabancı petrol şirketlerine karşı devletimizi savunduk. Komünist dediler. Ülkemiz bağımsız değil dedik, kelepçeyle geldiler üstlerimize. Kurtuluş Savaşı'nda emperyalizme karşı dalgalandırdığımız bayrağımızı daha da dik tutabilmekti bütün amacımız. Bir kez dinlemediler bizi, bir kez anlamak istemediler bizi. Vurulduk ey halkım, unutma bizi.
Henüz çocukluğumuzu bile yaşamamıştık. Bir kadın eline değmemişti elimiz. Bir sevgiliden mektup bile almamıştık daha. Bir gece sabaha karşı pranga vurulmuş ellerimiz ve ayaklarımızla çıkarıldık idam sehpalarına. Herkes tanıktır ki korkmadık. İçimiz titremedi hiç. Mezar toprağı gibi taptaze, mezar taşı gibi dimdik, boynumuzu uzattık yağlı ilmeklere. Asıldık! Ey halkım, unutma bizi! Bizi öldürenler, bizi asanlar, bizi sokak ortasında vuranlar abimiz, babamız yaşlarındaydılar. Ya bu düzenin kirli çarklarına ortak olmuşlardı ya da susmuşlardı bütün olup bitenlere. Öfkelerini bir gün bile karşısındakilere bağırmamış insanların gözleri önünde öldürüldük. Hukuk adına, özgürlük adına, demokrasi adına, Batı uygarlığı adına bizleri bir şafak vakti ipe çektiler. Korkmadan öldük ey halkım, unutma bizi. Bir gün mezarlarımızda güller açacak ey halkım, unutma bizi. Bir gün sesimiz hepinizin kulaklarında yankılanacak. Ey halkım, unutma bizi. Özgürlüğe adanmış bir top çiçek gibiyiz şimdi. Hep birlikteyiz ey halkım. Unutma bizi. Unutma bizi. Unutma bizi.